Süre bitmeden 38 saniye içinde 15 tane 16 tane vurmam gerekiyor. Çok hızlı olmam lazım. 16 taneyi. Nerdesiniz? Nerdesiniz? Virüsler. Virüsler. Hayır. 18 saniye kaldı. 18. 12. Hadi bizim kaç tane kaldı? Son bir tane daha 10 saniye. Başardık. Bilgisayarı ekledik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bir şeyler olacak galiba. Oo, elektrik geliyor şu anda bilgisayardan. Beyin okuma cihazı. Listede herkes var. Mahalledeki herkes listede. Herkesi takip ediyor. Bom bom pow. Eyvah. Araba kapandı. Girdiğimiz yer kapandı arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağız şimdi? Buradan odadan çıkmanın bir yolunu bul diyor.